Hacılar böyle Aralık Ocak gibi, tamam mı? Böyle dağın başındayız abi. Affedersin de bokumuz donmuş, tamam mı? Buz gibi bir hava. Neyse abi, bir ekip çatışmadan geliyor böyle. İşte tabi Allah razı olsun, ellerine sağlık, böyle 3-5 tane çakal, dağda gezen böyle çakal PKK'lı falan düdüklemişler. O leşleri falan patates etmişler arkadaşlar. Neyse tabi gururlu ve mağrurlu bir şekilde geliyorlar böyle. Yani güzel tabii, süper bir şey. Bizim oradan şey var böyle. Siirt'ten kaydırma bir Siirt Tugay'ından gelen bir bordo bereli yüzbaşı var. Cemal Yüzbaşı var. Ara ara yayınlarda anlatıyorum bunu. Neyse abi, işte bizim bu askeri bir tokat çakıyor falan böyle. Hepimiz şok. Abi hani niye böyle şey yapıyorsun? Adam çatışmış. Yani düdüklemiş gelmiş abi. Ondan sonracıma meğersem şunun için tokatı çakıyormuş. Yani sen eyvallah hani çakalları avladın ama kaç mermide, kaç şarjör boşalttın? 24 mermide mi? 48 mermide mi? Kaç mermide aldın? Yani bazen yapılan şeyler güzeldir ama zahmetli yoldur, masraflı yoldur. Stratejiye çok uygun değildir arkadaşlar. Ara ara da sizde bununla ilgili bahsediyorum. Oyundan da stratejilerle ilgili şeyler bahsediyorum arkadaşlar. Siz bunu hayatınızın tamamına uygulayın ama Mucoş'ta da arkadaşlar uygulayabileceğiniz çok güzel stratejiler var. Ben çok uzun zamandır söylüyorum. Yani oyunda prestij gerçekten çok. Bence oyundaki en saçma şey. Yani el becerisini ve siperi kaldırsınlar ama <laughs> yani el becerinin siperin ve kalkması prestij olayından daha saçma değil. Bunu zaten <laughs> yıllardır da söylüyorum arkadaşlar. Yine kafamızı kullanacağımız, stratejiyi kullanacağımız ve çok kısa bir sürede bu olayı kaldıracağımız bir şey var. Bu arada prestij olayı kalkmıyor arkadaşlar. Sadece prestij farkı kaldırabileceğimiz muhteşem bir fırsat geliyor. Bunu daha önce de defalarca söyledim. Kendi ittifakımdaki arkadaşlarımla, kardeşlerimle de paylaştım. Sizlerle de bugün paylaşıyorum arkadaşlar bu durumu. Nedir bu mevzu? Şimdi arkadaşlar hem sızan haberler ki sızmasalar bile ortalama aynı şeyleri bekliyoruz. 7. sahnenin tamamını arkadaşlar. 7. sahnenin tamamını %100 yaptığınızda, %100 yaptığınızda arkadaşlar Kabam'ın vereceği eşyalar bir 6 yıldız R4 eşyası olacak. Yani sadece şu 7. sahneyi %100 yapıyorsunuz ki arkadaşlar 7. sahneyi %100 yapmak için 6 yıldıza ihtiyacınız yok. Doğru 5 yıldızlarınız olsa dahi, doğru 5 yıldızlarınız olsa dahi arkadaşlar çok çok rahat bir şekilde 7. sahneyi %100 yaparsınız. Kabam'ın söylediğine göre eğer değişmezse, yani muhtemel tarih Nisan ayında 7-4 gelecek arkadaşlar. Ve 7-4 geldiğinde şu görüyorsunuz ya 3 tane fotoğraf var. Given Paul, Karina, Kang. Onun yanına bir de Iron Lad'in fotoğrafı gelecek büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar.
Hapşıracağım galiba. Neyse. Hapşırırsak vallahi geliyor. Geldiği gibi gitti. Geliyor mu gidiyor mu bir karar ver. <laughs> Neyse arkadaşlar. Burayı <coughs> elhamdülillah çok şükür hapşırdım abi sonunda. Hep beraber cennette yaşayalım arkadaşlar. Neyse. 7-4'ü %100 yaptığınızda en az bir tane 6 yıldızı en düşük mertebeden en yüksek mertebeye arkadaşlar 7. sahne tamamından bahsediyorum. %100 yaptığınızda herhangi bir 6 yıldızı en düşük mertebeden en yüksek mertebeye R4'e çıkartabileceksiniz. Kopyasız olanı kopyalayabileceksiniz ve bunu 200 kopyaya çıkartabileceksiniz arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir tane istediğiniz karakteri, özellikle prestijden bahsediyorum ki mutlaka prestij basmak zorundasınız arkadaşlar. Yani mevzu oraya gidiyor. Bir tane karakteri 6 yıldız R4 atıyorsunuz. Buraya kadar her şey bildiğimiz mevzu. Ama bilip de kendimize anlatamadığımız, düşünemediğimiz şeyler var. Arkadaşlar bir tane karakteri 6 yıldız R4 attığınızda minimum ortalama 14K civarında prestij olsunuz. Bende bir tane 6 yıldız R4 var ve 14.2 prestijim var arkadaşlar. Şöyle söylüyorum. İttifak maceralarında hani yüksek prestij aranıyor ya, artık 14K prestij diye bir şey hani aramak bile çok ayıp olacak. Ayıp mı olacak? Ayıp olacak demeyeyim ama yani çok kolay olacak. Çünkü herkes Nisan ayında 7-4 geldiğinde orayı zaten bir ay içerisinde mutlaka yüzleyecektir. Yani oyuna azıcık emek verdiyseniz ve belli bir seviyeye geldiyseniz arkadaşlar herhalde 7-1, 7-2, 7-3 en kötü bir tek tur atmışsınızdır veya bir kısmını da yüzlemişsinizdir. Belli bir mertebeye siz de geldiyseniz mutlaka arkadaşlar sahneleri oynamışsınızdır. Size tekrar tekrar hatırlatıyorum. Bakın muhtemelen Nisan ayında 7-4 gelecek. Ve geldikten sonra bir ayınız var. Bir ay içerisinde orayı da %100 yapın ki orası gelmeden önce de 7-1, 7-2 ve 7-3 arkadaşlar mutlaka %100 yapın. Bütün kaynaklarınızı buna ayırın. Bakın çok çok önemli. Çok önemli. Bütün kaynaklarınızı 7-1, 7-2, 7-3'ü %100 yapıp 7-4'e yani Nisan ayına hazırlık yapın arkadaşlar. Geldiği anda da direkt %100 yapın. En kısa zamanda kaynaklarınızı, stoklarınızı, her şeyini hazırlamış olacaksınız. Büyük ihtimalle Nisan ayının ikinci haftası gelecek. İkinci çarşambası gelecek. Ben size daha şimdiden tarihi de söyleyeyim arkadaşlar. Çok ekstra bir şey değişmezse ilk ayın arkadaşlar ya 9'unda ki 9'unda ilk macera gelir. İkisinde ilk macera gelir. 9, 16. 16 Nisan çarşamba günü tarih veriyorum arkadaşlar. 16 Nisan çarşamba günü. Doğru mu bakıyorum? Evet. 16 Nisan çarşamba günü muhtemel arkadaşlar 7-4 gelecek ve 2 hafta içerisinde, 2-3 hafta içerisinde orayı %100 yapın ki çok kolay olacağına eminim. Stok isteyecektir. Onu da zaten şimdi hazırlık yapın diye söylüyorum ki geçtiğimiz ay bir video yaptım. Ondan önceki aylarda sürekli söylüyorum. Yılbaşından beri sürekli söylüyorum arkadaşlar.
Varınızı, yoğunuzu, malınızı, mülkünüzü, bütün kaynaklarınızı, eforunuzu buraya harcayın. Daha önce bir video yaptım. 6. sahneyi %100 yapmayın. Cehennem labirentini oynamayın diye size video yaptım. Çünkü onların artık zamanı geçti. Orayı oynayarak az evvel söylediğim asker, başta anlattığım hikayeye gelirsiniz. Yani bir teröristi 100 mermiyle avlarsınız abi, tamam mı? O leşi yere serersiniz, o pisliği yere serersiniz abi. Ama kaynaklarınızın çok büyük bir kısmını harcamışsınız. Onu bir mermi, 3-5 mermiyle düdüklemek de vardı. Aynen böyle yani oyunda belli bir mertebeye gelmek, belli bir prestije gelmek, büyük ittifaklarda oynamak istiyorsunuz. Bunun için önce 5. sahneyi 100 diyeyim, 6. sahneyi 100 diyeyim, cehennemi 100 diyeyim, 700 diyeyim. Ayvayı yersiniz abi. Bütün kaynaklarınızı boşuna harcarsınız. Sen o 100 mermiyle 50 tane çakal avlayacağına 2 çakal avlarsın. Bu da aynen böyle. Siz bu oyuna ayıracağınız zaman ve krediyle direkt prestijinizi 14K'ya da çıkartabilirsiniz. 3 katını harcayarak abi <laughs> hala 13K'larda sürmüşsünüz. Ve arkadaşlar Nisan ayından sonra Türkiye'de 12.5-13K prestije K8 zor gibi gözüküyor ki o zamana kadar K8.5'da gelebilir. Yani Karolu versiyonu gelebilir. Çünkü mağazalar değişecek. Onlarla ilgili de video yaptım. İzlemediyseniz kanaldaki videolar bölümüne bakın. Daha çok taze attım o mağazaların değişmesi, ödüllerin değişmesiyle ilgili. Yani çok artık mağazalardan T6'lar, Alfa 3'ler alabilecek pozisyona gelsin. T6'lar ve Alfa 3'ler çok yakın zamanda ayağa düşecek. Çünkü önümüzdeki sene 7 yıldızlar ve 6 yıldız R5'ler gelmeye başlayacak. 8. sahneyle ilgili bildirimler de gelmeye başladı çünkü. Bunları size tek tek anlattım arkadaşlar. Velhasıl kelam. Başta videonun başında söyledim, o prestijlerin kalkma mevzusu aslında budur. Sadece 7-4'ü sadece basit, yani para mara yatırmanıza gerek yok abi, çok akıllı. Girin arenadaki aşama ödüllerini kasın. Maceralarınız bitmediyse buraya kredilerinizi harcayın. Sadece krediye gerek yok ya. 2-3 gün diriltme farmı nasıl yapılır videosu kanalda yüzlerce var. Enerji farmı nasıl yapılır, sağlık potu farmı nasıl yapılır? Bunların hepsini binlerce kere anlattım. Tekrar tekrar da anlatırım. Yani ben size tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Bakın yani ben enerji farmını ve diriltme farmını nereden yaptığımı size bir kere daha göstereyim. Buradan gidin 2 gün 3 gün farm yapın. 2 tur atın. 2 gün 3 gün farm yapın. Tur atın. Bu işler bu kadar basit. Ben enerji farmını arkadaşlar 3-5-6'dan yapıyorum. Yani şu yeşilcinin olduğu yerden yapıyorum arkadaşlar. Diriltme farmını da geliyorum 3-2-6'daki Thanos'un olduğu yerden yapıyorum arkadaşlar. Bunlar o kadar basit ki. Ben Karina görevlerini falan hep buradan farmlaya farmlaya bitirdim. İstiyorum mesela şu anda benim müsabaka macera tamamlamam yok. Bunlar hep stratejik hareketler. Gidiyorum farm yapıyorum yani. Lazım olduğu zaman da kullanıyorum. Bak enerjilerim de gelmek üzere, dolmak üzere.
Videodan sonra gideceğim, farm yapacağım belki de. Ya da sizi başka bir video konusu çekeceğim aslında. O enerjileri biraz da ona saklamıştım. Velhasıl kelam arkadaşlar, artık prestij derdi, prestij sıkıntısı diye bir şey olmayacak. En azından Nisan ayında 7-4'ü de 7. sahnenin komplesini yüzleyen arkadaşlar için. He şöyle bir şey olur. Adamda 4 tane 5 tane R5 vardır, R4 vardır. Artık onun prestiji 15K'lara çıkmıştır. 15.5'lara falan çıkmıştır. Prestij artık o olacak. Kusura bakmayın da 14K prestij dünya ortalamasında çok basit. Mesela bugün nasıl? Kusura bakmayın da dünya ortalaması nasıl? 12, 12, 12.500, 13.000, bunlar basit şeyler yani basit prestijler, sıradan prestijler. Eğer 12.500, 13.000 prestijiniz varsa kusura bakmayın arkadaşlar ama yani 12.500, 13.000 prestijler sıradan prestijler. Türkiye'de biz bunu da bulamıyoruz. O yani Türkiye'de sıradanlık bile çok çok şey bir durumda. Çok külfetli bir durumda ne yazık ki. Ben de tabii bu stratejileri kendim uyguladığım için sizlere de söylüyorum arkadaşlar. Çok rahat olacak. Bir tane atarsınız çok güzel bir, artık bu mertebelere geldiyseniz zaten vardır elinizde Doktor Doom'unuz vardır, Sörfçünüz vardır, Herkül'ünüz vardır. Bunlar çok güzel prestij hero'ları. Yani Kaptan Marvel çok güzel bir prestij hero'sudur. Prestij listesi var. Onu da paylaşmıştık defalarca. Yine girip bakabilirsiniz. Birçok site var. Yani YouTube'a Google'a girin. İşte mcoc Prestige list yazın abi. Direkt çıkıyor. Prestige list yazın abi. Direkt çıkıyor zaten. Oradan hem böyle kullanabileceğiniz hem de güzel prestijli basın. 14K prestiji yapın. Sözün özü bütün kaynaklarınızı arkadaşlar Nisan ayına ayırıyorsunuz. Sadece 7. sahneye. Hiçbir şeye kredi harcamayın, kaynak harcamayın. Krediler geldiği anda, kredileriniz olduğunda, stoklarınız olduğu anda direkt basıyorsunuz ve 7-4 geldiği anda ilk gün oynamıyorsunuz. Niye? İlk gün Magi oynayacak. <laughs> Ben, abi çok enteresan yani insanlar yayıncıyla yarışmaya çalışıyor. Sen niye? Bak çok ciddi söylüyorum. Ben yayıncı olmasam etkinlikler gelir gelmez asla ilk gün oynamam. Ne yaparım? Vallahi de billahi de tillahi de. Alırım elime çayımı. Bak hala elimde çayım var bu arada. Elhamdülillah. Yani alırım çayımı, çerezimi alırım. Vallahi billahi ben yemek saatimi bile yayına ayarlarım abi size. Vallahi yemeğimi, çerezimi, meyvemi. Otururum abi yayıncı izlerim. Yani mesela Türk'üm, Türk bir tane yayıncı açarım. Kim var abi? En baba Magi var. Şimdi eğri otur doğru konuş. Yani adam 17.500'e gelmiş. 18.000'e gidiyor. Neyse. Oyunun kitlesi gerçi küçük ama 17.000'e de hava mı atılır? Neyse. Velhasıl ki kim şaka bir yana kim sana hitap ediyorsa onu aç. Türk veya yabancı izle. Orada yorumlar var. İnsanlar konuşuyor. Yemin ediyorum vallahi öyle bir katılırdım ki ben o chat'e. Abi hiç susmazdım ya. Milletle konuşurdum sürekli. Fikir alışverişi yapardım. Ne bileyim bu böyle mi yapılır, şöyle mi yapılır, ben böyle yaptım, sen nasıl yaptın? Yemin ediyorum çatır çatır konuşurdum. Ve asla şu telefonu var ya, şu oyunu zaten şu anda açık görüyorsunuz da ekrana yansımış durumda. Abi oyunu oynamazdım.
Tadını çıkartırdım. Zaten ben o macerayı eninde sonunda oynayacağım. Ama o yayıncı ilk kez oynuyor. Şimdi arkadaşlar yayınlarda mesela biz yayın yapıyoruz ama hadi alıştığım için söylüyorum. Ben 5 yıldan fazladır aralıksız yayın yapıyorum. Yani canlı yayındayken böyle normal bir yayındaymış gibi değilim. Sanki arkadaşlarımla konuşuyormuş gibi tepkimi de veriyorum. Ağzımdan hoş olmayan şeyler kaçıyor bazen. Komik şeyler. Vallahi ben onların tadını çıkartırdım. Abi millet yayıncıyla yarışıyor. Yayıncıyla. Ulan buyum diyor. Ben ondan önce ya benden önce ne bitiriyorsun? Tadını çıkarsana Gundi. Vallahi billahi bir gün yayıncılığı bırakırsam <laughs> izlerim abi, tadını çıkartırım. Çünkü yayıncı kendini kaptırıyor. Yayında olduğunu bir unutuyor değil mi? Arkadaş ortamı gibi. Ulan bilmem ne böyle mi oldu şöyle mi oldu? O gülerim eğlenirim abi. Galaksideki en <laughs> eğlenceli yayın olur benim için. <clears throat> Size tavsiyem budur arkadaşlar. Biraz bıdı bıdı yaptık. Stratejilerimin bir kısmını sizlerle paylaşıyorum. Çünkü Türk Mucucu'nun daha da güzel yerlere gelmesini istiyorum. Zaten oyuncu kitlemiz oldukça düşük. Ve bir avuç insan var. Kabamın malum sıkıntılı pozisyonları ve algoritması da var. En azından bu şekilde birazcık kırarız diye düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de düşüncenizi videonun altına yazabilirsiniz. Oh, destek olmak isterseniz de Hayal Bank'taki hesabım var. Hayal Bank 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 8'i tersten çeviriyorsunuz. 100.000 doları yatırabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar like atabilirsiniz. Aynı zamanda yorumda yazarsanız fena olmaz. Hiçbir şey yazamıyorsanız artı yazın, parmak yazın, destek. Bu destek kampanyası var bu arada. Çok hoşuma gidiyor. Allah razı olsun. Destek de yazabilirsiniz. Hadi hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.